Merhabalar tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Bugün bir aşk okuması yapmak üzere karşınızdayım. Umarım size en yararlı olacak konulara değiniriz ve aklınızdaki sorulara cevap alabiliriz diye ümit ediyorum. Niyetinizi alabilirsiniz. E, sorunuzu sorabilirsiniz, içinizden geçirebilirsiniz. Aklınızda spesifik bir insan varsa bu kişiyi düşünebilirsiniz. E, onunla ilgili böyle enerjinizi birazcık canlandırıp o heyecanı, kıpırtıyı içinizde hissedip buraya aktarabilirsiniz. Ya da ona olan sevginizi hissedip buraya aktarabilirsiniz. Bu zamansız bir açılım olacak. Yani ne zaman karşınıza çıkarsa o an e, içinden alacağınız mesajları almanıza niyet ediyorum. Zaten zamanı geldiğinde sizi bulacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Dediğim gibi niyetiniz, dileğiniz, sorunuz varsa ya da spesifik bir kişiye dair aklınızdan bir şeyler geçiriyorsanız bunlara şimdi ben kartları karıştırırken lütfen odaklanın. Ben de sizin enerjinizi buraya, kolektifin enerjisini buraya olabildiğince yansıtmaya niyet ediyorum. Herkesin ve bütünün en yüksek hayrına olacak bir açılıma niyet ediyorum. Evet. Ya ilk böyle açar açmaz şunu hissettim. Ee, birazcık böyle hatta içim burkuldu. Ee, böyle bir tık üzüldüm. Neden? Çünkü böyle sanki bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, olmuyor. Ya kendi aşk hayatınıza dair e, genel anlamda istediğinize ulaşamıyorsunuz ya da aklınızda biri varsa, biriyle bir ilişkiniz varsa burada çok böyle istediğiniz noktalara ulaşamıyorsunuz e, şeklinde ben bunu yorumladım. Ee, eğer böyle spesifik birisi var, bakın üzüldüm dedim yani, böyle bir içim bir burkuldu yani. Şimdi e, spesifik biri varsa aklınızda, bu kişinin biraz böyle o denizde çok balık var kafasında olduğunu, ne derler bizde denizde çok kum mu var derler. E, bu kafada olduğunu görüyoruz. Yani e, bu da demek oluyor ki size yeterince ilgi, alaka, sevgi, şefkat göstermiyor. Ya bu kişi göstermemiş ya da geçmişte e, aşk hayatınız boyunca çok böyle bir ilgi görememiş olabilirsiniz karşı taraflardan yani. Ve e, burada bir kırgınlık, bir küskünlük, neden ben bu ilişkileri yaşayamıyorum, neden benim mutlu bir ilişkim olmuyor, neden bunlar benim başıma geliyor gibi bir e, serzenişte bile bulunmuş olabilirsiniz. Ben direkt olarak bunu hissettim ve çok da bununla e, aslında uyumlanacak kartlar geldi. Burada bir hayal kırıklığı var ve e, görüyorsunuz böyle sırttan bıçaklanma durumu var. Yani güvendiğiniz kişiler, sırttan bıçaklanma nedir? Güvendiğiniz kişilerden bir zarar görmektir. Sevdiğiniz kişilerden bir zarar görmektir. Ve e, aslında böyle umur, sizi çok da umursamamış birileri size zarar vermiş ve sizi e, bir takım hayal kırıklıklarına uğratmışlar. E, bundan dolayı e, burada aslında ne diyor? Onların içinde de bir korku olduğunu görüyoruz ve bu korkunun aslında onları yanlış yönlendirdiğini. Şimdi ben onlar diye konuşuyorum. Geçmişinizi komple olarak da alabilirsiniz bunu ya da şu anki ya da son partnerinize yönelik de alabilirsiniz bu mesajları. Şimdi içindeki korkular ve yanılsamalarla yanlış kararlar verdiğini, yanlış adımlar attığını gösteriyor burada e, kartlar. Ve e, yakında bununla alakalı bazı gelişmeler olabileceğini görüyoruz burada. Yani e, bu korkuyla attığı adımları e, bir illüzyona kapılıp attığını, aslında kendi içinde çok da e, size dair sizi e, belki acıtmaya dair çok niyeti yoktu. Yani çok bunu bilerek yapmamış olabilir. Kendi zavallılığını sizin üstünüze kusmuş olabilir. Ama bir diğer taraftan da bunları belki kasıtlı olarak yapıp bunun nedenlerini, kendi içindeki problemleri anlayıp da böyle bir pişmanlık içerisinde olduğunu da görebilirsiniz. Yani yakın zamanda sanki böyle bununla ilgili bir şeyler gün yüzüne çıkacak gibi. Sizin hep böyle aklınızda bulunan bana niye bunu yapmıştı, bana niye burada böyle davrandı, niye böyle dedi gibi bir şeylerin çözüme ulaşacağı, bir şeylerin ortaya çıkacağı, belki böyle yıllardır hani saklanmış, gizlenmiş şeylerin ortaya çıkabileceği gibi bir durum söz konusu. Ama burada bu kişi böyle hedef tahtası haline de dönüşebilir. Yani bir anda böyle çevresi tarafından dışlanan biri olarak görülebilir. Bir anda böyle burada far görmüş tavşan gibi Kala kalabilir. Yani bir takım zorluklar yaşayacak gibi gözüküyor ve ben buna ne derim? Ben buna karma derim arkadaşlar. Bu kişi karmasını yaşayacak ya da bu kişiler de diyebiliriz. Yani size zarar vermiş kişilerin de karmalarını yaşadığını böyle bizzat görebilirsiniz. Yani şu ana kadar böyle sanki her şey çok yolunda gidiyormuş, onların hayatı çok güzel, sizin hayatınız çok da güzel değil demiş gibi görünüyor olabilir. Ama inanın burada karma yerini bulacak ve izle ve gör çok yakında dedi bu kart yani. Onlar tarafından böyle bir geçmiş enerjisinde bu tarz bir şey var. Şimdi hem biraz böyle size niyet ettiğim hem de şu an ve bir tık da gelecek enerjilerine baktığımız zaman da aslında burada beni böyle bir tık üzen bir şey var. O da şu ki kalbiniz artık hani yaralanmaktan korktuğu için, hatta yaralı olduğu için, hala o e, yaraları sarılmadığı için kendini bir böyle kafeslemiş ve hatta onunla kalmamış, buradan böyle dikenlerini çıkartmış bir kaktüs kalbe dönüşmüş. Bu ne demek? Ben kendimi koruma altına aldım. Ben o kadar çok yara aldım ki ben artık kalbimi koruma altına aldım. Ee, ve hatta gerekirse böyle yaklaşana bu iğnelerimi batıracağım. Ee, evet, bu durum bir süre daha sizde hakim olabilir ama şunu görüyorum. Ee, psikolojik olarak kendinizi yukarı çekeceğinizi gösteriyor bu kart, bakın. Bu e, psikolojik olarak kendimi toparlayacağım, kendimi yukarı çekeceğim ve e, beni bu duruma sokan şeyler neyse bunlarla ilgili bir takım kendimi şifalandıracağım. Biraz böyle eğlenceme bakacağım, arkadaşlarımla görüşeceğim, çevremde beni mutlu eden insanlarla görüşeceğim kafasında olacaksınız. Belki de şu anda bu kafaya girdiniz bile. Ee, onun dışında da gelecek enerjisinde bakın burada çok güzel bir şey var. Aslında e, hani şurada çekilen bu ızdırapların biraz böyle e, mükafatı gibi düşünebilirsiniz. E, bir kere burada e, özgüveni elinize alacağınızı e, gösteriyor bu kart. Yani baskın olacağınızı, kendi kararlarınızı kendiniz vereceğinizi, aşk hayatınıza dair, kendi hayatınıza dair e, karar sahibi olacak tarafın siz olacağını görüyoruz burada. Ve e, bunu yaparken de aslında e, o teraziyi de dengede tutmaya çalışabilirsiniz. Çünkü imparator nedir? Aynı zamanda adalet. Adaletlidir imparator. Yani evet güçlüdür. Evet e, biraz böyle e, bir şeyleri yönetmek ister ama aynı zamanda adaleti de sağlamak ister. Ve burada bununla gelen çok da güzel bir kartım var. Bakın kupa ikilisiyle beraber geldi bu kart. Yani bu e, o yüzden diyorum burada yaşadıklarınızın mükafatı şeklinde diye.
Sizi çok mutlu edecek bir aşk ya da e, eğer yani düşün, şu an aklınızda olan, düşündüğünüz kişi çok böyle hayırsız biri değilse, neden bunu diyorum biliyor musunuz? Çünkü e, burada e, gelişecek bir güzellik var. Karşılıklı dengeli duygular yaşayacağınız bir kişi var. Bu kişi yeni birisi de olabilir durumunuza göre. Ama zaten şu an halihazırda size değer veren biri varsa bu kişiyle bir kavuşma şeklinde de yorumlanabilir. Ama eğer böyle hani şu ana kadar size çok acılar çektirmiş, şuradaki kategoriye giren biri varsa bu kişi o kişi değil arkadaşlar. Bu kişi çünkü sizi mutlu edecek birisi. Bu kişi şu gardınızı biraz böyle indirmenizi sağlayacak birisi. O kaktüs kalbinizi şöyle bir e, tekrardan yumuşatacak birisi olarak gözüküyor. Ama ne görüyorum ben burada? E, sadece kendinizi birine bağlı bırakmayacaksınız. Yani benim mutluluğum sana bağlı demeyeceksiniz. Önce bakın kendinizi bir güçlendiriyorsunuz. Ondan sonra bu kişi hayatınıza giriyor. Ve bu kişinin hayatınıza girme. Hatta şunu, şunu da söyleyeyim. Öncesinde siz burada psikolojik olarak kendinizi bir yukarı çektiniz. Kendinizi şifalandırmaya baktınız. Eğlenmenize baktınız, hayatınıza baktınız, arkadaşlarınızla beraber vakit geçirmeye baktınız, sizi seven insanlarla beraber vakit geçirmeye baktınız. Sonrasında gücünüzü toparladınız gördüğünüz gibi ve sonrasında da sizi sevecek bir partnerle beraberlik. Yani görüyorsunuz hani burada e, salladığım, <laughs> uydurduğum bir şey yok yani. Buradaki o taraf size evet acı vermiş ve kalbinizi bu şekle getirmenize sebep olmuş. Ama bakın buradan çıkışınız var. Buradan çıkışınız var. Belki e, şimdi şöyle de yorumlanabilir. Burada evet bu dikenli kaktüs kalbi ilk başta evet yumuşatıyorsunuz. O kaktüsleri gidiyor, dikenleri gidiyor. Ama yine de böyle bir e, kafes tutabilirsiniz önünüze. Yani bu ne demek? E, kırılmaktan korkuyorum, üzülmekten korkuyorum şeyi bu. Ama hani ben inanıyorum ki zamanla onu da indireceksiniz ve bu insan e, sizi mutlu edecek bir insan olur umuyorum ki. Hmm. Bütün kalbimdeki yaraların şifalan... Bir dakika. Kalbimdeki bütün yaraların sarılmasına ve şifalanmasına niyet ediyorum diyelim. Niyet etmek çok önemli. Ee, niyet etmek çok önemli yani gerçekten. Bu cümleyi olumlama cümlemiz olarak yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız söyleyeyim. Ben her açılımda hani şöyle yüzde doksanında açılımların olumlama cümlesi veriyorum. E, ve o anın enerjisinde bunlar tamamen ağzımdan çıkıyor.
Bazen sonlara doğru, bazen ortada, bazen en başta verebiliyorum. Belli olmuyor. Bugün de bu şekilde oldu. Umarım yararlı olmuştur. Bu cümleyi de yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer kanalım hoşunuza gidiyorsa, açılımlarım hoşunuza gidiyorsa beğeni butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videoları kaçırmamak için o yanındaki minik çana basarak kanal bildirimlerini de açabilirsiniz. Benden özel danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize dair hayatıma kim girecek, neler yaşayacağım, bunlara dair olabilir ya da aklımda biri var, işte bu kişiyle neler olabilir, benimle ilgili ne düşünüyor gibi sorularınız varsa, e, işle alakalı vesaire de olabilir. Aslında bir sınırımız yok. E, bu konularla ilgili danışmanlık almak istiyorsanız da e, Tarot Prensesi sonu iki ile olan e, Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bilgi ve randevu oluşturabilirsiniz. E, bugünlük bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.